Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni tanımayanlar için ismim Kader. Ee, şu an sizlere video çekebildiğim için gerçekten çok heyecanlıyım ve konuşmakta biraz zorluk çekiyorum. Ee, bunun sebebi yaklaşık bir beş ay kadar YouTube'a ara vermiştim. Sizler için video çekemiyordum. Ee, çünkü e, çeyizlerimi yaklaşık bir yıldır biriktiriyorum. Ee, ve bundan dolayı elimde sürekli böyle güncel video çekebilmem için e, birikmiş bir ürün yoktu. beş aydan beri hem ürün biriktirdim e, çeyizim için, hem iş yerimden dolayı biraz yoğunluk içerisindeydim. E, hem de hem aldıklarımı da böyle kolileyip kaldırdım. Burası benim çeyiz odam. E, evimde bir odayı sadece çeyizlerimi biriktirebilmek için ayırdım. E, o yüzden bunları kolileyip kaldırdığım için e, bunları açıp tekrar video çekmek için bir zamanım yoktu. E, şu sıralar bir haftalık bir tatile çıktım ve bu bir hafta boyunca size bol bol video stoğu yapmayı düşünüyorum. E, ve şöyle başlamam gerekirse, e, öncelikle e, ben uzun zamandan beri smoothie bardağı arıyordum. Yani bu yaptığımız buzlu içeceklerimizi falan koyabileceğimiz bir bardak arıyordum. E, ben misafirlerim için altı kişilik bir takım yapmıştım Love'ın Fiesta serisinden. E, bu sefer de sadece eşimle bana olacak şekilde böyle iki adet e, Love'ın Sorgun serisinden bardak aldım. Bunu ben Migros'tan almıştım. E, normalde bunlar internet fiyatları yirmi lira ama ben bunu on dört liraya aldım. Dediğim gibi sadece eşimle ikimiz için olacağı için bundan iki tane almak istedim ben. Daha sonrasında e, bu yeni çıkan borcamların serisinden iki tane aldım ben. Bir de bunların dikdörtgen olanlarından da iki tane aldığım zaman benim borcamlı işim bitmiş olacak. Ee, bunların fiyatları normalde internette çok pahalı. Yani kırk liraların üzerlerinde. Ee, ama ben bunların küçük olanını yirmi iki liraya, büyük olanını ise daha e, iki gün önce şeyden aldım. Hmm, BİM'den aldım. otuz liraydı fiyatı. E, yakınlarınızda BİM varsa muhakkak gidip bakmalısınız. E, çünkü gerçekten çok güzel yapmışlar. Yani hem görünüş olarak hem kullanım açısından diğer borcamlara göre çok daha iyi ürünler. E, onları da şu şekilde göstermem gerekirse, e, bu küçük olan yirmi iki liralık şöyle. E, bunu sadece e, eşimle ben kullanabilmek için aldım. Çünkü bunun için iki kişilik yemek yaptığımızda rahatça tüketebiliriz. Ya da ben tatlılarımı e, buna göre porsiyonlayarak yaparsam e, bu hem bize yeter, hem böyle masaya falan koyulmada şık gözükür diyerekten bunu sadece böyle ikimiz kullanabilelim diye aldım ben bunu. Günlük kullanım için.
Daha sonrasında, e, bu da büyük olanı. Bunu da yine böyle misafirim geldiğinde, e, bir tatlı sunumunda kullanabilirim ya da içinde bir yemek yapabilirim. Böyle brownie tarzında ya da böyle kedi dilinden işte ya da ekmek tatlısı yapmayı ben çok severim. E, bunları kullanabilirim. Diğer borcamları kenarları biraz daha yuvarlak olduğu için ekmeklerimi falan böyle kesmek zorunda veya bisküvilerimi parçalayıp da sığdırmak zorunda kalıyordum. Ama bunda öyle bir şey yok. Bunu koyduğunuz gibi direkt oturacaktır yani. O yüzden bundan da almak istedim. Bundan da dediğim gibi dikdörtgenlerinden de bulduğumda küçüklü büyüklü bir takım da ondan alacağım ben. Şimdilik elimde bunlar mevcut. Sizlere de yakın bir yer varsa muhakkak gelip almalısınız bence. Hem çok çok şık hem çok kullanışlı. Ee, daha sonrasında, e, ben Bandırma'ya gittiğimde ailemin yanına bir tane züccaciye mağazasına girdim ve oradan üç beş parça bir şey aldım. Ee, öncelikle bu yüzüklüğüm. Şöyle, bunu normal, e, aynamın önüne koyup da içine yüzüklerimi ya da küpelerimi koymak için kullanabilirim. Daha sonrasında herkesin çeyizinde olmazsa olmaz ve bu tavalar olmadan asla <laughs> evlenemeyeceğimiz bir gerçek galiba. Ee, ben Yüksel'in yanmaz yapışmaz şöyle küçük bir tavasından aldım. Ee, bunu da işte tereyağı kızartmak için aldım. Sos yapmak için de değil de daha çok böyle tereyağı kızartmak için aldım bunu. Elimin altında küçük bir tava olsun diye. Daha sonrasında şöyle bir tane kırmızı, bir tane böyle daha renkli iki tane nihale aldım ben. Ee, altları böyle kaydırmayacak şekilde. Şöyle bunların adet fiyatları üç buçuk liraydı. Ben ikisine yedi lira bir fiyat ödedim. Daha sonrasında şöyle altılı çay kaşığı aldım ben. Ee, bunların fiyatları sanırım beş lira mı öyle bir şeydi. Kalpli. Daha sonrasında şu şekilde altılı cam çay kaşığı aldım. Ee, şöyle bir çay kaşığı. Burasında gold detayı var. Şu şekilde. Ee, bu çay kaşığını sadece şurada Gloss in Love'dan almış olduğum bir çay seti vardı benim. Şöyle. Onu kullanabilmek için aldım. Şöyle turkuaz, kenarları gold detaylı bir çay tabağı var. Ee, bardağı da böyle Paşabahçe'nin Heybeli serisini andırıyor. Onu da yine kenarları gold detaylı. Bu da gold'tu. Bu şekilde kullanabilirim diye düşündüm. O yüzden aldım. Şöyle kenarında tutmak için yeri de var. Şöyle. Çok güzel, çok zarif bir çay bardağı. Ee, bunun fiyatı yetmiş beş liraydı. Yani çay setinin. Şu aldığımla, aldıklarım çay kaşıkları da altı liraydı. Şöyle kendimce bir takım yaptım. Ve çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, daha sonrasında E, BİM'e sürekli gelen bir ürün bu da. E, cam deposunun açık sunum kasesi. E, bundan sadece ben bir tane aldım. Çünkü benim iki tane de böyle küçük on santimlik vardı. Bunu böyle yine günlerinizde, beş çaylarınızda veya işte böyle akşam bir misafiriniz geldiğinde bir sofra hazırladığınızda muhakkak kullanabilirsiniz. Şu şekilde. E, İçerisine patates salatası koyabilirsiniz, kısır koyabilirsiniz. Benim aldığım yirmi iki santim büyüklüğünde. Bunun bir küçüğü de vardı. Yine yakınlarınızdaki bir mağazalarına bakabilirsiniz. Yine güncel olarak aktüel ürünlere de geliyor bunlar. Takip ederseniz sizler de alabilirsiniz. Çok şık buldum ben bunu. Çeyizime de bir tane olsun istedim. O yüzden aldım. Daha sonrasında gerçekten çok ama çok istediğim bir üründü bu. Emsa'nın Troy serisinin kızartma tenceresi. Bunun normal internet fiyatları yine yüz kırk yüz elli civarlarında. Ama ben burada yerel bir züccaciyeden bunu yüz yirmi liraya almıştım. E, paketin üzerinde kırmızı renk ama ben bunun için beyaz rengi tercih ettim. Şu şekilde bir tencere. Kapağı şu şekilde. Bunu böyle jelatinledikleri için açmak istemedim. Ama görebiliyorsunuzdur sanırım. Daha sonra içerisinden şöyle bir kızartma aparatı çıkıyor. Şu şekilde. Tencerenin içi siyah. Kendisi de şu şekilde. Böyle beyaz bir emaye tencere. Ee, sizler buna bu kadar para vermek istemezseniz eğer e, şu aparatından bulup herhangi bir çelik tencerenizin içerisinde muhakkak kullanabilirsiniz. E, bence o şekilde de işinize yarar. Yine almak isterseniz de yine internette veya yakınlarınızda herhangi bir böyle çeyiz ürünleri satan bir yerde bulabilirsiniz bunu. Ben bunu yüz yirmi liraya almıştım. İnşallah siz daha uygun fiyata bulursunuz. Çünkü fiyatları çok artmış. Yani yüz elli lira kadar olmuşlar. Daha sonrasında şöyle Tepe'nin ahşap kapaklı, e, bir kahvaltılığını almıştı annem bana. Çok sağ olsun. O da benim kadar çeyiz düzmeye biraz hevesli olduğu için böyle gördüğü çoğu üründen almaya çalışıyor. E, şu şekilde ahşap su kapakları olan, işte buraları porselenden böyle bir kahvaltılık. Ama ben bunu şöyle kullanmayı düşünüyorum. E, çok fazla bambu ürün almayacağım çeyizime. O yüzden bunları böyle ayrı ayrı koyup da şu altındaki tepsiye böyle böreklerimi, poğaçalarımı koyup onu da böyle soframın kenarına koyabilirim diye düşünüyorum. O şekilde servis edebilirim bunu. Hediyenin fiyatı sorulmaz ama e, <laughs> sırf çok merak ettiğim için sormuştum. Çünkü bunlar da yine çok fiyatlı, kırk beş elli liralarda yani. Annem bunu yirmi liraya almış bana. Yine yerel bir züccaciyeden. Siz de bakabilirsiniz. Etrafınızda eğer varsa daha da uygun fiyata bulabilirsiniz. Daha sonrasında Ee, ben şöyle BİM'in hani yaptığı indirimler oluyor ya, böyle satılmayan ürünleri böyle yarı fiyatına falan satıyorlar. Ben öyle bir indirim gününe denk geldim ve şu şekilde günlük su bardağı takımı aldım kendime. Rakle'nin Neo e, üçlü meşrubat bardağı diye geçiyor. Ama şu şekilde tutuş açısından ve görsellik açısından çok güzel bir bardak. Böyle siyahımsı, ağzı gold detaylı. Ben bunları günlük su bardağı olarak kullanabileceğimi düşündüm. O yüzden aldım. E, normalde bunların adet fiyatları, yani kutu adet fiyatı yirmi liraydı ama on liraya düşmüştü. Ben iki kutusuna yirmi lira bir fiyat ödedim. E, siz de bakabilirsiniz. Ara ara geliyor bu ürünler. Yani muhakkak ki bulabilirsiniz yani yakınlarınızda bir BİM mağazasından. Daha sonrasında Ee, buradan anneciğime çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok böyle mükemmel bir hediye benim için. Ee, tabii ki her Kütahyalı'nın evinde olmazsa olmaz bir çini detayı bulunan bir ürün bu da. Ee, annem hediye almıştı bana bunu yine. Güran Porselen'in şöyle çini detaylı bir saati. Ee, bunu şu an pil olmadığı için çalışmıyor. <laughs> İleride kendi evime götürdüğümde pilini takıp onu orada çalıştırmayı düşünüyorum. Yine çok güzel bir hediye. Bunun için anneme çok teşekkür ediyorum ve sevgilerimi buradan bol bol yolluyorum. Canım annem. Bir tek annem. Ee, daha sonrasında e, biz arkadaşımla Kütahya'da gezmeye gittik. Ee, ve orada Saman Pazarı diye bir yer var. Yani çok küçük küçük dükkanların olduğu çok sevimli bir sokak. Ee, ben oradan şöyle iki tane kahve fincanı almıştım. Böyle kulpları yeşil olacak şekilde. Bunları da yine eşimle benim için aldım. Ee, bunların altlıkları yoktu. Ben bunları ya bambu tabak bulmayı düşünüyorum ya da aldığım şu nihalelerin e, altlıkları var, böyle bardak altlıkları. Onlardan alabilirim e, bunlar için. Onları da aldığımda yine size gösteririm. Yine çok güzel olacağını düşünüyorum. Cam ürünlerin hastasıyım. Asla gördüğümde hayır diyemiyorum. Ee, bunların adet fiyatı beş liraydı. Ben ikisine on lira bir fiyat ödedim. Daha sonra şöyle bir bambu sepeti aldım ben. Bunu mutfak masamın üzerine kullanmayı düşünüyorum. Yine böyle Ikea'nın peçetelerinden falan koyabilirim, böyle renkli değişik değişik. Her şey bunun içine güzel gider. Ee, bunun fiyatı aslında on beş liraydı. Ama orada ya amcayla yapmış olduğumuz pazarlık sonunda <laughs> ben bunu on liraya aldım. Çok da güzel bir ürün. Çok severek kullanacağıma eminim. Ee, daha sonrasında e, size gösterebileceğim en son ürünüm de şu Love'ın e, misket serisi. Şöyle bardakları mevcut. Bunlar tatlı bardağı olarak kullanacağım ben. İçecek için değil de daha çok tatlı için. İçerisine supangle yapabilirsiniz. Herhangi bir muhallebi tatlı koyabilirsiniz. Profiterolleriniz bile bunun içine çok güzel olur. Ee, ben bunu böyle sade almayı tercih ettim. Çünkü uzun süre kullanmak istiyorum. Kenarları böyle gold detaylı olanları var. Böyle gümüş renk olan detayları var. Ama onlar böyle yıkadıktan sonra bir zaman sonra tabii şey yapıyor. Soyulma yapıyor. Ee, böyle şey oluyor.
Eskiyor yani. O yüzden ben böyle düz cam olarak almak istedim ki eskimesin, uzun zaman boyunca kullanabileyim. Ee, bu şekilde kibar, çok tatlı, böyle kahve sunumlarının yanında falan çok güzel duruyor. Eğer siz de bulursanız alabilirsiniz. Ben bunu burada yerel bir züccaciyeden e, otuz liraya aldım. Ama eminim ki aktüel ürünleri takip ediyorsanız oraya bunlar daha uygun fiyata gelecektir. Ki ben şimdi bunu otuz liraya aldım ya, büyük ihtimalle yirmi liraya falan gelecektir. Ama bunu aldığım için pişman değilim. Yine olsa yine alırım. Ee, daha sonrasında e, benim size bugün gösterebileceklerim bu kadardı. Ee, yeni videolar çekeceğim. Ee, kanalıma abone olup lütfen yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Ee, beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.